Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arif. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Aero Insta nasıl indirilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Aero Insta nedir bilmeyenler için söyleyeyim. Aero Insta hileli bir Instagram arkadaşlar. Instagram kullanırken herhangi bir reklam karşınıza çıkmıyor. Birisinin hikayesine baktığınız zaman o hikayenize baktığınızı görmüyor. Ve e, gö- gördüğünüz gönderi fotoğrafları tek tıkla indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı güzel bir şey yani. Hemen e, şey yapalım. Google arkadaşlar Aero Insta yazıyorsunuz. Ben zaten açıklama kısmına link bırakırım. Oraya basarak zaten direkt bu siteye gidebilirsiniz. Burada arkadaşlar bir dil seçin diyor. Türkçeyi seçiyoruz. Sonra Aero Insta'yı indire basıyoruz. Şöyle hemen bizi böyle bir siteye atıyor arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Burada bir numaralı paket ve iki numaralı paket var arkadaşlar. bir numaralı pakette orijinal Instagram'ınızı silmeniz gerekiyor. Ben bu paketi önermiyorum. iki numaralı pakette ise orijinal Insta'yı silmenize gerek yok. O yüzden iki numaralı pakete basıyoruz. Sonra renk seçiminizi renk seçiminizi soruyor. Burada bir sürü renk var. Ee, varsayılan renk altın renk falan, kırmızı, sarı, yeşil, tüm renkler var. Ben burada göstermek için kırmızı rengi indireceğim. Burada Mediafire ile indire basıyorum arkadaşlar. Ve on saniye beklememizi söylüyor. Hemen on saniye bekleyelim. Siz de o sırada iki saniyenizi ayırarak abone olursanız beni çok desteklemiş olursunuz. Hemen on saniye bekledik. Evet, açıldı. Burada hemen indire basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inmeye başladı. yetmiş üç buçuk megabaytmış. Son sürüm arkadaşlar. O yüzden hemen insin arkadaşlar. Bekliyoruz. yirmi beş saniye sonra inecekmiş arkadaşlar. Siz de o sırada like mike bir şeyler atın arkadaşlar. Ha gayret. Ve evet. İndi. Hemen buradan Open'a basıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle. İzin istiyor. Hemen iznini verelim. İzni verdim. Install diyorum. Sizin benim telefonum İngilizce olduğu için ben de İngilizce yazıyor. Fakat sizde Türkçe yazacaktır arkadaşlar. Yani kur diyor. Hemen kuralım. Evet, zaten kısa bir kurulumu var. Hemen kursun. Kurdu. Hemen open dedim. Açtım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Aero Instagram'ımız indi. Buradan e, kendi kullanıcı adı ve şifrenizle oturum açtığınız zaman normal e, direkt hileli Instagram'ı, Aero Instagram'ı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Dediğim gibi link açıklamada, açıklama kısmından şey yapabilirsiniz, indirebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.